Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim değerli dostlarım. Bugün ne yapacağız? Köy binası 13 hesabımızda etkinlik yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok güzel etkinlikler gelmişti. Bunlardan faydalanıp güzel bir saldırı yapmaya çalışacağız. Peki ne kadar güzel olacak hiç bilmiyorum. Çünkü karman çorman ordu bastım bütün etkinlikleri tamamlamak için. Şimdi elimizde roket balon var. Süper okçu var. Parti büyücüsü var. Bir de binici var. Bunların yanına bir de büyülerimizi bastık. Farklı bir şeyler deneyeceğim. Zeppelin'e de süper büyücü ekledim. Klan kalemizde şöyle askerlerimiz var arkadaşlar. 2 duvar kırıcı, bir süper büyücü, bir öfke, bir tane de Zeppelin bulunmakta. Gelelim etkinliklerimize. Hemen bakalım. Şimdi tam 12'den etkinliği var. Süper okçu etkinliği. Bunu tamamlamaya çalışacağız. Bu çok da beni heyecanlandırmadı. Kaynak iksiri veriyor. Onun dışında bir taşla kahraman güçlendirme muhteşem bir etkinlik. Domuz cenneti var. Domuz cennetinden de buradan süper iksir geliyor. Bu da hadi orta halli desek roketle roket gayet güzel bir etkinlik. Niye? Buradan kürek veriyor. Küreği ben kullanmıyorum zaten. Direkt 50 yeşil taşa okutur geçerim, ekmeğime bakarım. Parti büyücüsünden de muhteşem bir ödül geliyor. Vallahi yıllar sonra gelen en iyi ödül diyebiliriz. İksir ürünü veriyor arkadaşlar. Bu etkinlikleri tamamlayabilmek adına bastım orduyu. 10 tane saldırı yapacağız ve etkinlikleri tamamlayacağız. Şimdi şuradan bakın, bir taşla kahraman güçlendirme olduğu için hemen Barbar Kralı güçlendirdim. Kraliçeyi güçlendirdim. Güçlendirdim dedim, hızlandırdım. Abi burayı çok iyi kullanın. Özellikle düşük kupalardaysanız Sinsi Goblin falan saldırırken direkt hızlandırmayı açın abi. Kahramanlar hızlansın, bol bol saldırı yapın. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Yıldız alıp görev tamamlamaya çalışacağız. Onun dışında bir şeyimiz yok. Hani 3 alalım edelim derdinde değiliz. En azından bir de olsa kurtaralım, 10 savaşı yetiştirelim. Şimdi 10 savaş yapmak için her birine ortalama 3 dakikadan desek 30-40 dakikalık bir video olur. O yüzden bazı köylere direkt zeplin atarız. Belediyeyi alır çıkarız ya da baktık dışarıda oradan tek yıldız kurtarırız. Maksadımız etkinliği yapmak. Askerlerden de tabii atmamız gerekiyor. Askerleri kullanmazsak etkinliği yapamayız. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmuyorsunuz. Şampiyon 2 grubunda 3442 kupadayız. Hemen ilk saldırımızla başlayalım. Vallahi saldır dedim, ilk gelen rakip bu arkadaşlar. Şimdi daha demin şunu söyledim. Zeppelin atıp çıkalım dedim de o olmuyor. Yani her türlü oradaki görev kadar asker kullanmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bir roket balon mesela kullanmalıyız. Onun dışında 15 binici kullanmalıyız. Hani belli miktardakileri kullansak da yeterli olacaktır ama galiba ben bütün hepsini atacağım. Bir tane de eğitim iksiri patlatacağım. Şimdi buraya biz nereden saldıralım? Belediye binasını almamız gerekiyor arkadaşlar.
Onun dışında biz niye tazı basmadık ya? Bir tane de tazı basmamız lazımdı. Diğerinde artık tazı basarak başlayalım. Şöyle yapalım o zaman. Roket balonlarla tanklatalım. Arkadan zeplin gönderelim. Belki roket balonu da etkili. Aynen. Tazıya gerek kalmadı he. Krallar gibi tankladılar. Helal olsun. Şurada zeplini indiriyorum abi. Öfkemiz de var zaten. Duvar kırıcı da var. Bir tane daha gönderdim. Kaya Saçar'ın o bölgeyi de alacağız. Çok güzel iş yapıyor ya. Yani bu süper büyücüler gerçekten köy binası 13'te, 14'te, hatta 12'de bile kullanabilirsiniz ya. 12'de bile iş yapar. Çok güzel iş yapıyor. Özelliğini ne kadar düşürseler de yine de önünü alamadılar. Güzel, duvar kırıcımız yok. Duvar kırıcı olmadan içeri nasıl gireceğiz bilmiyorum. Ama biraz da biniciye yönelik bir saldırı oldu. Çünkü fazla binici almıştım. Koridorumuz açıldı en azından. Şöyle gönderelim. Kraliyeti de bırakalım. Ve ilk şifa büyüsüyle şu noktada başlıyorum. Evet, süper okçularımız var. Süper okçuları da arkadan gönderelim. Koruyucu özelliğini henüz basmadım. Biraz daha beklemekteyim. Arka taraftaki kaya saçara doğru gelsinler. Hatta kartal topunun hasarı da var. Şurada basalım. Abi yetişemedim. Yetişemedim ya. Binicilerin hepsini kaybettik. Yani böyle bir şey olmaz olsun var ya. Koruyucu çok yavaşsın ya. Koruyucudan gerçekten nefret etmeye başladım. Şurayı dondurdum. Allah'tan etkinliğimizin ilkini başarıyla gerçekleştirdik. Şuradan da süper büyücüleri atalım. Yani orada koruyucu özelliğiyle binicileri içerisine alsak savaş bittiydi zaten de alamayınca artık yapacak bir şey yok. Biz ne yapalım? Etkinliği bitirmeye bakalım. Süper okçuların vurduğu hasarın güzelliğine bakar mısınız? Arkaya ne kadar tatlı sektiriyorlar. Ama süper okçu sayısını belki birazcık düşürebilirim ya. Ya da duvar kırıcı alalım. Rahat girsinler içeri. Diğer türlü içeri girecek durumda değiller. Koruyucu da ölmeden ben şu savaşımı bir sonlandırayım. Unutmadan bir de eğitim iksiri basacağım. Gelelim abi şuradan, kışla tamirattaymış. Seçtiğimize bakar mısın? Hemen eğitim iksirini bastım. Şöyle peşinden ordu yenilemeyi yapalım. Evet, bir sonraki saldırımıza geçebiliriz. Hiç vakit kaybetmeden bir sonraki savaşımıza geçiyoruz. Aslında köy binası 12'ler falan geldi de geçtim. Ama diğerinde gelirse saldıracağım arkadaşlar. Çünkü bir yandan kupada kasmak istiyorum. Şimdi alt taraftan şuradan başlarsak ne taraftan? Tam şurada indirebilir miyiz? Ama püskürtücüler var. Sıkıntılı. Şurada indirmeyi deneyeceğim. Haydi bir riske girelim. Arkadan Zeppelin'i de bırakıyorum. Hava savunması birazcık problem gibi. Orayı dondurdum abi. Öfkeyi şurada atıyorum. Anam anam öfkeye gir bari. Tamam, öfkeye soktuk. Allah'tan öfkeye soktuk. Orada duvar kırıcılarımız muhteşem iş yaptı. Duvarı da patlattık. Belediyeyi de alıyoruz.
Anam belediyenin patlamasına gitmeyin. Gitmeyin. Neyse. Tek yıldızı kurtardık. Bundan sonrası pek de umurumda değil. Direkt kahramanları şöyle yollayacağım. Temizlik memizlik yapmıyorum abi. Askerleri de yollayacağım. Şuradaki koridoru kullanmaya çalışacağım. Arkadan hemen koruyucuyu gönderdim. Barbar kralı bastım. Süper okçuları da savaşa dahil ettim. Şurada bir şifa büyüsü takviyesi patlatıyorum. Şimdi öfke atarsam biniciler önden uçacak. Koruyucu yetişemeyecek. Aynı şey olmasın. Biraz daha kaya saçarın oraya gelince ben koruyucunun özelliğini şurada basayım abi. Sonrasında öfke atayım. Daha sonrasında şifa atacağım ama şurada bir görünmezlik atalım. Savunmaları görmeyip direkt kaya saçara gitsinleri çok istemiştim ve bunu başardım. Çok mutluyum arkadaşlar. Şuradan bir süper okçu da attım. Maalesef kraliyet şampiyonumuzun özelliğine basamıyoruz. Çünkü neden? Birinci seviye. Buradan toplayabildiğimiz kadar ganimeti de toplayalım. Hazır hesaba girmişiz. Şu 10 savaşı değerlendirelim. Elimizde fazla fazla ganimet gelsin. Laboratuvar boş, 3 inşaatçı boş. Hepsini doldurmak istiyorum. Gelen etkinlikten gelen de güzel şeyler olacak. En azından onları da yeşil taşla takas ederiz falan filan. Kullanırız yani arkadaşlar. Yukarıda kara iksir deposu varmış. Onu ben nasıl görmedim ya. Oradaki kara iksir deposunu görsem direkt yukarıdan saldırdım. Aşağı taraftan korkunç bir şekilde gelen süper okçularımız var. Şu tarafı da alacaklar. Muhtemelen kara iksir deposuna da sektirecekler. Ama biz galiba 10 saldırı yapacağımız için video birazcık uzun sürecek gibime geliyor arkadaşlar. Yani planım bu şekilde değildi. Başlangıçta dediğim gibi bazı köylere zeplin atarız. Bir tane süper okçu bize mesela yetiyor. Onu atarız. 15 binici atarız vesaire çıkarız dedim. Ama diğer türlü de ordu çok fazla bozuluyor ya. Orduyu da bir yandan bozmak istemiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Video birazcık uzun olacak. Videoların uzun olmasını da seven büyük bir kitlemiz var. Artık diğer kişiler sıkılırsa da kusura bakmasın arkadaşlar. Kara iksir deposunu da aldık. Süper okçular muhteşem sektiriyorlar. Neredeyse utanmasak 3 yıldız alacakmışız yani, öyle söyleyeyim. Evet, savaşımızın yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. 3. savaşımıza geçelim. Köy binası 12 bir hesap geldi arkadaşlar. Bir tane cehennem kulesi dışarıda. Bizim için çok güzel. Hızlı bir 3 yıldız alacağımızı düşünüyorum. Ordumuz ne kadar kötü olsa da. Şimdi şuradan hemen balonlarımızı yolladım. Roket balonlarımızı arkadan Zeppelin'i bıraktım. Şimdi şurada bir öfkemizi atalım. Peşine tam arada görünmezliğin birincisini bıraktım. Belediyeyi görünmez yaptım. Şimdi diğerinde belediyenin görünmezliğini açıp kartal topuna yakın attım. Bir görünmezlik daha patlatıyorum. Anam anam öne gittiler. Sonuncuyu da yetiştirdim çok şükür. Merkezde savunma kalmadı. Bir tane XA vardı. O da indi. Köyde bir şey kalmadı.
Vallahi hiçbir şey kalmadı. Net bir 3 yıldız. Bu saldırı 3 yıldız olmazsa ben oyunu bırakır çıkarım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan duvar kırıcılarımızı da atalım. Kahramanların arkasına büyücüleri yolladım. Arkasına süper okçuları gönderdim. Şuradan gerekli temizliği yapsınlar istiyorum. Hemen karayı seçtim. Şuradan peşine binicileri yayıyorum. Gördüğünüz gibi. Koruyucuyu da bıraktım. Bütün biniciler ölmesin diye bir adet şifa büyüsü attım. Ve şuradan birazdan koruyucu özelliğini hadi basalım. Keyfe keder bastım. Zaten çünkü köyde bir şey kalmadı. Bir tane tekli cehennem kulesi var. O da kraliçemize odaklanmıştı. Sıkıntı tınla. Gerçekten sıkıntı tınla. Bu arada diğer büyülerimizi kullanalım. Evet. Büyüleri kullanmazsak çünkü arkadaşlar diğer saldırıda büyülerin senkronizasyon problemi oluyor. Mesela öfkeli dondurma kaldı. Diğer savaşa bir giriyorum abi. Fazladan öfke gelmiş. Anladınız mı? Ya da fazladan dondurma var. Görünmezlikler çıkmamış mesela. Öyle olunca problem oluyor. O yüzden iksirden yine feragat edip büyüleri kullanıyorum. Normalde siz bunu yapmayın. Çünkü kendi düzenleme imkanınız olur ya da aynı orduyla da saldırsanız bir şey olmaz. Ama ben burada bir video çıkarttığım için mecbur kullanmak zorundayım. Dondurmayı da attım. Rahat bir 3 yıldız aldık. Zaten Zeppelin'i yolladıktan sonra köy bitmişti arkadaşlar. Bir sonraki savaşımıza geçelim. 29 kupaya sahip cillop gibi bir köy geldi. Yine köy binası 12. Hızlıca üçleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kartal topunun burası çok güzel. Şuradan Zeppelin'i atsak bizi kurtarır diye düşünüyorum. Önden roket balonları saldım. Arkadan Zeppelin'i bıraktım. Tam şurada bir öfke atıyorum. Ve Zeppelin'i bıraktım. Görünmezliği attım. Çok güzel. Hemen bir görünmezlik daha kaçırmamamız gerekiyor. Burası tehlikeli sular çünkü. Belediyeyi aradan ayıkladık, çıktık, bir görünmezlik daha attım. X-ray da iniyor. Rakip kraliçe de iniyor. Bakalım cehenneme kadar. O kadar da değil yani, abartmayalım. Şimdi biz şöyle alttan saldırımızı başlatalım. Ya duvar kırıcı, bakın duvar kırıcıyı unutmuşuz ya. Çok kötü oldu. Şuralara attım abi. Şimdi şuradan süper okçuları bırakıyorum. Peşine hemen binicileri saldım. Şöyle kraliçenin özelliği. Koruyucu geldi. Şimdi bakınız, kraliyeti de gönderelim. Aynen öyle. Şurada bir şifa büyüsü ihtiyacımız bulunuyor. Burada zaten bize sıkıntı yaratacak bir tane çoklu cehennem kulesi var. Hortuma tutulduk. Şurada dondurmayı kullanıp bir adet de öfkeyi atarsak bu iş tamamdır. Koruyucunun özelliğini de basalım abi. Tamamdır. Son bir şifa büyümüz var. Onu da arka taraftaki askerlerimiz ve savunmalara yönelik kullanacağım. Okçu kulesi de insin. Şu noktada koşu yoluna doğru binicilerimizin gideceği baktım. Savunmalar nerede? Oraya göre hemen şifayı patlattım ve köy temizlendi gitti. Etkinliğimizi devam ettiriyoruz abi. Etkinlik bitecek bugün, yemin ettik yani. Her şeyi tamamlayacağız. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Yanında süper okçu takviyesi de var.
Ulan tekli cehennem kulesi, o kadar askerin içerisinden gittin, kraliyete mi odaklandın? Ama koca yürekli bir seviyeli kraliyet şampiyonumuz azıcık canıyla direnmeye devam ediyor. Hayatta kaldı ve bize temizlik açısından destek sağlayacak. Kupamız da güzel ilerliyor. Yakın zamanda Titan Ligi'ne doğru çıkacağız diye düşünüyorum. Ondan sonrasında artık efsaneye el sallarız arkadaşlar. Ganimetimiz, kupamız bu şekilde. Bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. 30 kupaya sahip köy binası 12 bir tane daha geldi. Vallahi böyle köyler gelince arkadaşlar hızlıdan kupaları toplayıp çıkıyorum. Şurada bir öfke atıyorum. Hemen şurada bir görünmezlik attım ve Zeppelin'i patlattım. Ya bu süper büyücülerin valla eğlencesi bir başka oluyor ya. Gerçekten ben çok keyif alıyorum saldırırken. Şurada bir tane daha görünmezlik atalım. X yaylarını da indirdik. Hortum denk geldi ama süper büyücüler yemin etmiş. Orayı da temizledi. Şimdi şuradan şöyle birazcık parti büyücüsü bırakıyorum. Barbar Kral, Kraliçe gelsin. Şuradan hemen iki tane roket balon attım. Süper büyücü diyecektim he. Parti büyücülerini de arkadan yolladım. Burada amacım kartal topuna ne kadar yaklaşırsak güzel olacaktır kafası. Evet, binicilerimi şuradan gönderiyorum arkadaşlar. Peşine koruyucu ve kraliyet şampiyonunu yolladım. Binicilerimi yollamaya devam ederken şurada bir şifa büyüsü kullanıyorum. Ve koruyucunun özelliğini de bastım gitti. Evet, kartal topu var. Şimdi ne yapalım? Şurada bir öfke atalım haydi. Kartal topunu da dondurayım. Kartal topunu da dondurduktan sonra işlemimiz bitti zaten. Şimdi oraya ulaşacağız. Kraliyetimiz öldü. O kötü oldu birazcık. Şuradan süper okçuları yolladım. Haydi kartal topunun menzilinin içine girin. Biniciler ölmesin. Çok güzel. Şurada bir şifa büyüsü atıyorum abi. Kraliçenin de özelliğini bastım. Kartal topu süper okçulara döndü bu sefer. Hiç problem yok ama binicilerimizi çok kaybettik ya. Niye öyle oldu? Rakip kraliçe var ya, mahvetti bizi ya. Gerçekten bizi mahvetti, şaka gibi. Olaya bakar mısın? 3 almamızı engelledi namussuz ya. <laughs> Vallahi kötü dalmışız demek ki. Yani yukarıdan kahramanları atıp aşağıdan binicileri yollayınca ben birazcık aslında gaza geldim. Zaten hani köy binası 12 kolay bir köy. Üçleriz diye düşünmüştüm de afalladık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aldığımız ganimeti alalım. Kalanı da kalsın. En azından etkinliği bitirelim. Şimdi bu köyde zaten rakip kraliçeyi bile indirir bu süper okçular. Ama bir tane tekli cehennem kulesi her halükarda kalacak. Bizim için çok da önemli değil. Ben şuradaki iksir deposuna bakarım abi. Şuradaki iksir deposunu da alsınlar. Ganimeti silelim, süpürelim. Çıkışını sağlarız. 38 saniyemiz var. Her türlü oradaki depoyu da indireceğimize adım gibi eminim. Ben size söyleyeyim.
Ordu kampında indiriyoruz ve son olarak iksir deposuna geldik. En sonunda 85.000 kara iksiri içeride bırakmadan süper okçularımızın desteğiyle hemen hanemize eklemiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Yanındaki iksir sondasını da alsınlar ve ben kaçar. Evet, savaşı sonlandır. Bütün ganimeti aldık. 20 de kupa almışız. Tabi bütün kupayı alsaydık daha güzel olurdu. Neyse, bir sonraki savaşımıza geçelim. Vallahi ganimeti gördüm, gözlerim açıldı arkadaşlar. Buraya saldıracağım. Köy binası 13 bir hesap. Belediyeyi alayım, en azından yıldızı kurtarayım dedim. Ondan sonra diğer askerleri de salarım. Roket balonumu atıyorum. Şurada bir öfke büyüsü kullanacağım. Ve görünmezliği de tam şu noktada atıp Zeppelin'i indirdim. Çok güzel indirdim be. Belediyeyi her türlü alacağım diye düşünüyorum. Buradaki görünmezlik büyüsünü de gerçekten güzel attım. Anam anam lan, güzel attık dedik. Nazar değdi ya. Vallahi nazar değdi. Tamam. Sıkıntı yok. Biz şuradan kahramanlarla bu işi kurtarırız arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Birinci seviye kraliyeti de yolladım. Barbar kralı bırakmadım ama süper okçularımı atıyorum. Arka taraftaki topa da sektirsin istedim. Şu tarafı pek temizleyemedim ya. Biraz da binici atalım. Önden tanklasınlar. Kralı attım. Şimdi şuradan kraliçe bırakıyorum. Kraliçe de saçma sapan bir noktaya gidince ben direkt binicilerle belediyeyi alacağım abi. Bir kısım binicilerle alayım. Şurada bir görünmezlik kullanayım. Öfkeyle birlikte belediyeyi biz indiririz. Barbar kralı bastım. Şimdi saçma sapan hamlemiz başladı. Şuradan koruyucu, hemen şifa. Arkadan koruyucunun özelliğini basalım. Kraliçeyi bastım. Bir adet şifamız var. Bir adet de dondurmamız var. İki yıldızı kurtaracağız mı? Çok saçma sapan bir saldırı yaptık ama en azından iki yıldızı kurtarsak yeter. Biraz da ganimet alalım. Biniciler merkeze girdi. %50 için debeleniyoruz. Acı çekiyoruz. Sadece etkinliği yapmak istiyoruz. Yanına biraz da ganimet çekersek güzel olur diyoruz. Evet, vallahi süper okçular sayesinde ganimet aldım. Yani süper okçuların menzili muhteşem. Şuradaki kara iksir deposuna da ulaştık. Süper okçular süpersiniz be. Amacım zaten kara iksiri alabilmekti. 10K'ya yakın kara iksir vardı. Süper okçular da sağ olsun beni bu hedefime ulaştırdı. Muhteşemsiniz gerçekten. Alalım hadi, depoyu da indir yeter. Allah bereket versin. İğrenç bir saldırı yaptık ama hem iki yıldızı kurtarıp hem de güzel bir ganimet almış olduk. Kara iksire bakar mısınız? Can yakar can. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Vallahi arkadaşlar yavaştan gözlerim kapanmaya başladı. 7. saldırımızdayız. 7 tane saldırı bana çok fazla geldi. 2 tane eğitim iksiri bastım. Onları harcadım. Daha da fazlasını yapamayacağım ama etkinliği bu şekilde tamamladık sayalım. Kapanışı da ufak bir şovla yapayım dedim. Yani kartal topu ölüye düşmüş. Diğer savunmalarda ölüye düşmesi gerekir.
Belki saldırdıktan sonra olacaktır. Ben saldırıma geçiyorum. Şöyle roket balonları yolladıktan sonra Zeppelin'i bıraktım. Zeppelin oraya ulaşır mı ulaşmaz mı bilmiyorum. İşimi biraz da garantiye almak için dondurmayı aldım. Yetiştim. Yetiştim ama ve lakin belediyeyi de ayaklandırdık. Şimdi diğer görünmezliği de yolladım. Belediye binasının görünmezliğini iptal etmem lazım. Çok şükür belediyeyi kurtardık. Evet, dışarıda bakın toplayıcılarda güzel ganimet var. Şuralara parti büyücüleri atıp buraları bir temizliyorum. Hatta şuradan süper okçu atacağım. Şuraya da süper okçu atacağım. Çok güzel ganimet alacağız arkadaşlar. Barbar kralı da bırakalım. Kraliçeyi de bırakalım. Onun dışında şuraya iki tane bıraktım. Şuradan süper okçu atıyorum. Saldırımızı da şuradan başlatayım. %50'yi en azından kurtarsak bizim için yeterli. Hemen şöyle şifa büyüsü, bir adet öfke büyüsü. Şuradan duvar kırıcıları saldım. Utanmasak köyü üçleyeceğiz ha. Koruyucu özelliğini bastım. Köyde bir şey kalmadı. Deli gibi daldık. Vallahi deli gibi daldık. Şurada bir şifa büyüsü daha atıyorum. Binicileri şifalıyorum ama alt taraftakileri onları da sokmuşuz. Güzel. Şimdi orada rakip barbar kral iniyor ama alt taraftaki kaya saçar bizi sanki mahvedecek. İşimiz var. Ulan 3 yıldız aldık mı? Yok, almamız çok zor ya. Binici kalmadı <laughs> gördüğünüz gibi. Binici kalmadı ama birinci seviye kraliyet şampiyonumuz ilerliyor. Üst tarafta Tesla'lar indiriliyor. Her şey olabilir. Yani şu savaştan 3 yıldız çıkartırsak bize gerçekten helal olsun diyeceğim ya. Köy binası 12'de 3 alamadık. Gittik köy binası 14'ten 3 aldık ha. Olaya bakar mısın? Yani 3 alamayabiliriz. Kraliçenin özelliği şuradaki kaya saçar bölümüne yer mi bilmiyorum ama muhteşem bir savaş diyorum. Ve kendimi tebrik ediyorum. Kraliçenin özelliğini bastım da havada öldü ya. Süper okçu geliyor. Koruyucu da destek atıyor. Bakalım. Süper okçuyu kaybetmeseydik iyiydi. Koruyucumuzun seviyesi güzel. 44. seviye ama son vuruşluk bir canı kaldı. Bir hitten kaybettik. Bir hitten. Ben bu savaşı 3 yıldız sayarım. Sizin de 3 yıldız sayacağınızı düşünüyorum. Yorumlarda yazınız arkadaşlar. Kapanışı yaptım. Gerçekten yaptım. Bakın süper okçu etkinliğinden 7 saldırı. Domuz etkinliğinden 7 saldırı. Roket balondan 7 saldırı ve parti büyücüsünden de 7 saldırı oldu. Videodan sonra ben bunu yavaş yavaş parti parti tamamlarım. Buradan da ödüllerimi alırım. Altınımız çok güzel birikmiş. Altınla ne bassak diye bakıyorum. Şöyle aşağıya inelim.
Aynen öyle. Giga felaket. Şunu bir 14 milyon altın karşılığında basalım arkadaşlar. Onu zaten belli bir zaman sonra inşaatçı iksirlerini de basmıştım. Öyle tamamladım. Şimdi iksirimiz var. Altın depolarımız bitti galiba. Onları harcayacak bir şeyimiz yok diye hatırlıyorum. İnşaatçı boş kalmasın diye güdümlü hava mayını yükselttim. Ve bir adet kışla bastım. Hala ve hala laboratuvarımız boşta. Yükseltmesini yapamadım arkadaşlar. Bunu da en yakın zamanda tamamlamaya çalışacağım. Söz vermemekle birlikte. Şaka maka 7 savaşta da güzel kupa kastık. 3579 kupayla şampiyon 2 grubundayız. Umarım güzel bir video olmuştur. Eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.